Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Taymaz elli beş Usta. Şimdi size e, bir şey söyleyeceğim, bir şey anlatacağım. Hani Avrupa bizi kıskanıyor diyorlar ya bazıları. Bunun bir particilikle falan bir alakası yok. Şimdi Avrupa bizden beş gömlek üstün. Bunu e, Megane ikilerle de e, size ispatlayacağım. Şimdi bu araba otantik paket. Bakın döşemelerden de anlarsınız. Otantik paket. Tamam mı? Otantik paket olmasına rağmen iki bin sekiz model otantik paket. altı ileri var. Fabrikasyon dört cam otomatik. Katlanabilir ısıtmalı aynalar var. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Avrupa'da standart. Bunda bir de ekstra bir standart daha var. Bunda E S P var, anti demiraj var arkadaşlar. Size bir de motorunu göstereyim. Ve Euro beş motor var bunda. Gümrük çıkışı bu araba. Gümrükten alınma araba. iki bin sekiz model. Station wagon. Şimdi bize motoru göstereyim. Motor bu arkadaşlar. Tabii ben her zamanki gibi bütün sorunları hallettikten sonra her yeri pırıl pırıl yapıyorum. Sıfır motor gibi. Bunda Euro beş motor var. Partikül filtresi var arkadaşlar. Avrupa bizden beş sene önce. Türkiye'de bakın Türkiye'de e, Euro beş motor normalde iki bin on üç sonrası arabalarda var. Bütün hepsinde partikül var. Euro beş motor var. iki bin on üç sonrası. Otomatik viteslerde iki bin on kasa otomatik viteslerde, Fluence'larda, Megane üçlerde onlarda Euro beş motor var ama sadece otomatiklerde var. Manuellerde yok. Bu araba hem manuel hem Euro beş motor var. Yani bizde Euro beş iki bin on üçte çıkıyor. Adamlarda daha erken çıkmış. Bu araba iki bin sekiz model. Ee, bu arabanın sorunları çoktu. Bu araba hiç gitmiyordu. Hiç çekmiyordu hem de. Enjeksiyon yakıyordu sürekli. Buna bir şeyler yapmışlar. Ben tesisatını da yaptırdım. Pompasını yaptırdım. E, partikülünü yaptırdım. Ağır bakımlarını yaptım. Yağlarını, filtrelerini değiştirdim. Birkaç da benim kendi yöntemlerim var. Onları yaptım. Arabada şu anda hiçbir arıza falan kalmadı. Saat gibi oldu maşallah. altı ileri altı ileri yüz on beygir bu. Euro beş olduğu için. Mesela bende de iki bin on üç Scenic var. O da aynı motor var. Ama bende partikül yok. Bende katalizör var.
Euro dört motor var benimkinde. Benimki yüz beş beygir. Bu araba iki bin sekiz model Megane iki Avrupa ee, Euro beş motor var. altı ileri manuel vites var. Bu arada vites tabuzunu da ben değiştirdim. Şimdi bununla bir hız yapalım. Araç sahibi güle güle kullansın. Arabası güzel. Ama Avrupa hakikaten bizden çok çok önde. Ya şu E S P bulunmaz Hint kumaşı şu Megane ikilerde. Biliyorsunuz Megane ikiler yol tutuşu zayıf. Bakın anti demaraj devreye girdi kalkış yaparken. Gördünüz değil mi? Dörde çektim daha arabayı. Beşe çektim. Bununla virajda falan korkmam arkadaşlar. Altıya çektim. Bunda ne virajdan korkarım ne de başka bir şey. Baskı plakasını da değiştirdim bunun. Çünkü yatan araba olduğu için bayağı eski bir şeriyedi. Şu an iki yüz on. Daha yarım devir çevirebilir araba. Avrupa bizi kıskanıyor. Daha da basmayın, bırakıyorum. Çünkü mazot lambam yandı. Gideyim bir iki yüz liralık bir mazot daha alayım. Şimdi bu araba gitmiyordu. Enjeksiyon yakıyordu. İstanbul'dan geldi bu araba. Bir e, prodüksiyonda ışık şefi arkadaş. Film setlerinde. O da biraz kurcalatmış sağa solunu, paralar harcamış. Yaptıramamış tabii ki, halledememiş. Daha beter olmuş araba ama bana geldi, ben dedim korkma ben hallederim dedim. Ve Allah'ın izniyle de hallettim. Şu anda hiçbir sorunu yok Allah'a şükür. Dört dörtlük veriyorum. Güle güle binsin. Allah kaza bela vermesin. Emeklerim boşa çıkmadı. Araba boşa çıkartmadı emeklerimi. Turbosu, baskısı, tesisatı, beyni, elektrovanaları, sensörleri, ondan sonra ağır bakımları, her şeyini yaptım. Yağlarını, filtrelerine kadar arabayı tam binilecek kıvama getirdim. Şu anda Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar slogan belli. Taymaz elli beş Usta'da kalın, sorunsuz kalın. Bende ne yapılırsa yapılsın, dediğim gibi aylar yıllar da geçse garantilidir. Yeter ki benim yaptığım bir şey çıksın. Hiç sorgu sual sormam kimseye. Ha, arabacılıktır bu. Ee, sonuçta kul yapısı. Elbet ki bozulacak. Elbet ki bir yerlerine bir şey olacak. Ama en azından araba olup da gönül rahatlığıyla binmek var. Düşünmeden bir yere gitmek var. Benim gözümde arabacılık budur. Araba lazım olur, basarsın marşını, devam eder gidersin. Şimdi bu arkadaş da artık öyle binecek arabasına. Yeniden bizim konumuza gelirsek, bu araba iki bin sekiz model, otantik paket, Euro beş motor, yüz on beygir, altı ileri, E S P'si, anti demarajı, her şeyi var. dört cam otomatiği var, çocuk kilidi var, ısıtmalı elektrikli aynaları var, dört cam otomatiği var. Daha ne olacak arkadaşlar? Bizim de boş paketlerde Türkiye'de çalıyorlar abicim yani. Biz de paket paket satmaya çalışıyorlar. Yok onu ekliyor, yok bunu ekliyor. Bir şeyler yapıyor, bir yerleri çalıyor. Şu araba şu paket, Sport by paket, yok dinamik paket, yok dinamik X, e, dinamik plus paket falan filan yani. Boş işler. Bizim Türkiye nedense böyle arkadaşlar. Şu an ayağımın ucunda gaz yani, basmıyorum. Şu anda bak biraz abanıyorum arabaya. Şu an normal abanıyorum. Rahat yüz doksan iki yüzü görüyor bu araba arkadaşlar. Yolda dolu görün. Düz yol. Basmıyorum, bırakıyorum şu anda. Araba çok hoşuma gitti. Satarsa alayım bu arabayı. Dükkanda kullanayım. O derece yani. Şimdi sanayiye tekrar gidiyorum. Araç sahibi yarın sabah gelecek pazar günü. Beraber gezeceğiz, dolaşacağız. Öyle teslim edeceğim arabayı. Araba on numara beş yıldız hakikaten. Şu araba yani yüz seksen, iki yüz, üç yüz yani istenir yani. Bu arabaya istenir. Çünkü ölü Megane ikiye yüz elli yüz altmış lira isteyenler, boş paketlere isteyenler şu araba o zaman iki yüz iki yüz elli milyar abi, ne diyeyim yani. Ha, isteyen yazar, isteyen alır. Tabii ki o ayrı bir şey. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarla kalın. WhatsApp'tan randevu alın arkadaşlar. Sorulara cevap veremiyorum. Aşırı derecede yoğunum. Soru gördüğüm zaman cevap veremiyorum. Gruplarda da artık cevap veremiyorum. Çünkü dükkan açtık açalı hep yoğunlukla çalışıyoruz. O yüzden sorulara cevap veremiyorum. Uzaktaki arkadaşlar hakkını helal etsin, kusura bakmasın.
Bursa'dayım. Küçük sanayideyim. kırk üçüncü blok Dinç Oto. Buyurun gelin. Yardımcı olayım. Check-up'layayım arabanızı. Ben de araba gelir. Her şeyine bakarım. Söylerim. Yazarım. Söz uçar yazı kalır. Araç sahibi ister yaptırır ister yaptırmaz. Ben üstümdeki yükü atarım. Bana da inanmayan istediği yere götürür, arabayı gösterir. Ona göre karar verir. Kimse bana gelmek zorunda değil. Mecburiyeti yok zaten. Herkesin ekmeğini Allah ayrı vermiştir. Haydi görüşmek üzere arkadaşlar. Ben zevkle geziyorum arabayla. Bir mazot alayım buna, tamam.